Dünya iş seyahatlerine devam edecek mi? Covid-19 pandemisinin devam eden etkileri, birçok ülkenin halen sınır kapılarında kısıtlamalar uygulaması ve bunların üzerine gelen yakıt fiyatlarındaki artışlar ve seyahatlerin daha masraflı hale gelmesi, dünya genelinde iş insanlarının yaptıkları seyahatleri asgari düzeye indirmesine yol açıyor. Merkezi Amerika'da bulunan Küresel İş Seyahati Derneği'nin 73 ülke ve 44 farklı sektöre ait verilere dayanarak hazırladığı rapora göre, dünya genelinde iş seyahatleri en erken 2026 yılında pandemi öncesi seviyelerine dönmüş olacak. Bu süreç, şirketlerin ve bireylerin yaptıkları iş seyahatlerini daha fazla sorgulamalarına ve alternatifleri daha fazla değerlendirmelerine yol açıyor. Pandemi kısıtlamalarının azalması ve küresel ekonomideki enflasyonist baskıların azalmasıyla birlikte iş seyahatlerinin yeniden canlanması öngörülse de, seyahat süre, şekil ve içeriklerinde kalıcı değişimler olması da beklentiler arasında.
Değerli CRI Türk takipçileri, Dünyanın İşi programına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da dünyanın işini, dünyadaki ekonomik gelişmeleri Türkiye'den bir bakış açısıyla, bir iş dünyası bakış açısıyla takip etmeye, tartışmaya, anlamlandırmaya devam ediyoruz sizlerle birlikte. Evet, program Dünyanın İşi programımızın adı ve dünyada iş yapmak dediğimiz zaman şüphesiz ki önemli konulardan bir tanesi hareketlilik ve seyahat. Pandemi öncesinde tabii ki bu aslında iş yapma kavramının tam merkezinde olan bir konuydu. Yani dünyada iş yapacaksanız işte müşterilerinizle buluşmak için veya bir fabrika ziyareti yapmak için, konferanslara, fuarlara katılmak için şüphesiz ki çok daha fazla seyahat ediliyordu dünyada. Pandemiyle birlikte malumunuz azaldı. Yani sadece uluslararası seyahat değil, aslında ülke içi seyahatler bile son derece azalmış durumda. Şimdilerde ise tekrar bir toparlanma var. Haberimizde de aktarıldığı üzere yapılan çalışmalar aslında 2020 yılından itibaren ciddi bir düşüş olduğunu, 2019 yılında yaklaşık 1.4 trilyon dolar olan küresel iş seyahati sektörünün oradaki hacmin 1.4 trilyon dolardan ciddi bir şekilde 2020'de düştüğünü, giderek tekrar ancak ilerleyen yıllarda, artık 2022'deyiz, tekrar hız kazanmaya başladığını ve ancak 2026'da işte o 2019 seviyesine tekrar ulaşabileceğini ortaya koydu. Burada birkaç tane farklı dinamik var aslında. Çünkü evet, hani kapanmalar, seyahat kısıtlamaları Covid pandemisiyle birlikte geldi. Bu yüzden insanlar seyahat edemez hale geldiler. Şimdi orada bir gelişme var tabii ki. Yani bir taraftan aşılamaların devam etmesi, çok yaygın bir hale gelmesi aşıların, bir taraftan virüsün her anlamıyla aslında bir kontrol altına alınması ve yeni varyantların artık o kadar etkili olmaması. Diğer taraftan uygulanan politikalar, yani hem devletlerin, hükümetlerin seyahati canlandırmak adına getirdikleri politikalar hem de şirketlerin politikaları bir olumlu etki yarattı. Ancak öbür taraftan da baktığımızda evet, olumlu anlamda Covid etkileri azalıyor. Ancak diğer taraftan da ciddi bir enflasyonist ortam küresel ekonomide. İşte yaşanan savaşlar, jeopolitik hani sıkıntılar ve engeller. Bununla birlikte tabii ki işte enerji krizleri vesaire derken seyahat aslında bir taraftan da yine zorlaşıyor. Aslında haberimizde bahsettiğimiz araştırmada daha önce yapılan versiyonlarında aynı kurumun yaptığı araştırmada pandemi öncesi seviyesine yakalaması için iş seyahatlerinin 2024 denmişti. Bu sene 2026 dendi. İşte bunun sebebi de bu. Evet, araştırmaların içerisinde tabii hani şirketlerle de yapılan anketler var. Seyahat, tekrar seyahate dönüyor musunuz? İş dünyasına sorulan sorularda seyahate dönüp dönmedikleri noktasında evet dönüyoruz diyenler, hayır hani daha kısıtlı olarak devam ediyoruz ya da hiç yapmıyoruz diyenler. Burada tabii şu da sormuş, hani niye seyahate tekrar döndünüz veya niye dönmediniz diye sorulduğunda birkaç tane temel konu var. Seyahatlerin tekrar başlamasını tetikleyen konuların başında tabii ki hani Covid'de gelinen durum, enfeksiyon oranlarının yayılma oranının son derece düşmüş olması, artık hani bunun çok büyük bir tehdit olmaması birinci sırada hani ifade edilen konu. Diğer bir hani konu da şu, müşterilerimiz artık ofislerine döndüler, müşterilerimiz artık ofislerinden çalışıyorlar. Dolayısıyla bizim de onları görmemiz gerekiyor, ziyaret etmemiz gerekiyor. Yani sonuçta iş yapma birçok paydaşı olan bir unsur ve dolayısıyla hani farklı paydaşlar ofise döndükçe seyahat etmek, fiziksel görüşme yapmak, hala bir kısım görüşme online çevrim içi olsa bile bir kısmında fiziksel olması gerekiyor. Karantina kısıtlamalarının kaldırılması diğer bir hani etken, seyahatin tekrar canlanması. Hani sadece müşterilerin değil, hani kendimizin, kendi şirketlerimizin de artık ofise dönüyor olması tabii ki bir taraftan da hani herkes evindeyken yapılmayan seyahatler artık çalışanlar ofise dönünce tekrar yapılmaya başlıyor. Ve aynı zamanda tabii ki fuarlar, büyük toplantılar, sektörel toplantılar, bunların fiziksel olarak yapılması. Yani çünkü çevrim içi olarak yapılan etkinliğe evinizden katılıyordunuz. Şimdi fiziksel olarak yapılınca gitmeniz gerekebiliyor. Seyahati canlandıran diğer bir unsur. Yapılan görüşmelerde, anketlerde aynı zamanda peki seyahate geri dönmediyseniz niye dönmediniz diye sorulmuş. Burada tabii devam eden kısıtlamalar da var. Hani birçok ülke burada hala ciddi kısıtlama uyguluyor. Eğer işlerinizin çoğunluğu o ülkedeyse tabii iş seyahatine dönmek sizin için biraz daha vakit alıyor.
Bununla birlikte diğer bir cevap da şu olmuş: çalışanlarımız seyahat etmek tercih etmiyorlar. Evet, çünkü hala riskler var. Seyahat etmenin getirdiği riskler var. Yani bir kısıtlama olmasa karantina yok, PCR testi zorunluluğu yok. İstediğiniz gibi bir ülkeden diğer ülkeye gidebilirsiniz ama yine de insanlar tercih etmeyebiliyorlar. Çünkü uçağa binmek istemedikleri için veya birçok yerde birçok fazla sayıda insanla aynı ortamda bulunup Covid riskini almamak için. Ve aynı şekilde tabii ki hani kişisel temas, burada insanlarla yüz yüze bir araya gelmekten de çekinenlerin sayısı hala var. Yine sektör olarak eğer hani fuarlarınız, etkinlikleriniz, büyük konferanslarınız vesaire hala çevrim içi devam ediyorsa bu da seyahati hani başlamamasına yol açan, biraz daha geri bakan bir konu. Ve tabii ki son günlerde, son günler demeyelim de son aylarda aslında seyahat engelleyen veya başlamasına hani mani olan diğer bir konuda fiyatların artmış olması, uçak fiyatlarının, her türlü seyahat maliyetinin artmış olması. Evet, şimdi tabii o zaman şöyle bir soru da akla geliyor. Acaba iş seyahati yapmak gerçekten gerekli mi? Yani madem böyle farklı faktörler var, hani acaba hani nereye doğru gidiyoruz? Belki de bundan sonra yapmak hiç mi gerekmeyecek? Her şeyimizi çevrim içi olarak, online olarak halledebilecek miyiz? Burada tabii ki bir takım faktörler var. Bu da bence sektöre göre ve şirkete göre değişebilecek hani farklı parametrelerin bir araya gelmesi sonucunda ortaya çıkacak bir sonuç, seyahat etme veya etmeme, seyahatin gerekli olup olmaması konusu. Burada iki tane temel bence faktör var. Bir tanesi bu seyahat, yapacağınız seyahat işiniz için gerçekten önemli mi? Yani iş gerçekten bunu gerektiriyor mu? Yoksa olmasa da olur mu? Bir bu. Diğeri de seyahat yerine teknolojiyi kullanabilir misiniz? Yani çok gerekli olabilir, olmayabilir ama yani o kadar hayati olmayabilir ama diğer bir konuda teknolojiyle ikame edebiliyor musunuz bu seyahati? Yani nedir? İşte çevrim içi imkanları kullanarak. Şimdi burada baktığımızda tabii ne, yani işinizin hani aslında sektörel farklılıklar da tabii ki olabilir ama sektörden de bağımsız olarak yapmak istediğiniz, yani seyahat etmenizin amacı da bence önemli. Şimdi mesela bir fuara gitmek, fiziksel olarak fuara gitmek, ürünlerinizi tanıtmak tabii ki önemli. Evet, teknolojik muadilleri var ama tam olarak yerini tutmuyor.
Veyahut orada işte gittiğiniz yerde network yapmak. Orada insanlarla tanışmak, o insanlarla işte bir çay kahve içerek o işlerinizi anlatmak. Bunların tabii ki bunlar mesela işiniz için muhtemelen çok önemli ve aynı zamanda da çok da teknolojiyle ikame edemeyeceğiniz konular. Ama diğer taraftan işte hani şirketin farklı ülkelerdeki temsilcileriyle yıllık toplantınızı, rutin toplantınızı yapmak çok da gerekli olmayabilir artık. Bir taraftan işin tabii ki maliyet tarafı da var. Yani sadece konu Covid'den kaynaklanan ve hala devam eden riskler değil. İşin maliyet tarafı da şirketler için çok önemli. Dolayısıyla iş seyahati yapmak gerçekten gerekli mi? Evet, gerekli ama ne için gerekli, ne kadar gerekli? İşte bunu tartmak gerekiyor ve bunu tartarken de maliyet, seyahat ettiğimiz yerde yapacağımız faaliyet işimiz için ne kadar önem taşıyor? Artı onun teknolojiyle karşılayabiliyor muyuz? Yani uzaktan yapılabiliyor mu? Bunları sorgulamak lazım. Peki sorguladıktan sonra karşımıza neler çıkacak? Gitmeyelim dedik. Yani bu iş seyahati gerekli değil dedik. Veyahut yapacağız ama daha farklı bir şekilde yapmamız gerekiyor dedik. Alternatifler ne olabilir? Yani iş seyahatine, daha doğrusu pandemi öncesindeki iş seyahati anlayışımıza alternatifler ne olabilir? Bununla ilgili de tabii ki birçok konu var. Birincisi zaten iş yapma anlayışı hani seyahat kısmından bağımsız olarak bütün olarak değişiyor. Yani daha esnek modellere geçiyoruz. İşte biraz evden çalışarak, biraz ofisten çalışarak belki de teknolojiyi, dijital imkanları daha fazla kullanarak, bazı alanlarda maliyetleri düşürerek. Dolayısıyla esnek çalışma modelleri de seyahat, hani seyahatin sonu anlamına gelmeyecek ama seyahat yapış şekillerimizi de, seyahat yapış sıklıklarımızı da tabii ki etkileyecek. Belki daha az seyahat ama sadece yüz yüze görüşmenin mutlaka gerekli olduğu koşullarda. Ve burada tabii ki alternatif hani teknolojiyle fizikselliğin bir araya getiren alternatifler ama hangisinin bu kombinasyonda hangisinin ağırlığının ne kadar olacağı işte bizim için önemli olacak. O da yapacağınız işe göre tabii ki değişecek. Burada tabii ki bir hibrit modellerden zaten hep bahsediyoruz. Yani birçok durumda ve sadece iş dünyasında değil, işte üniversitelerde, akademik hayatta, sivil toplumda her yerde insanları bir araya getiren konularda hibrit modellerden bahsediyoruz. İşte bu hibrit modellerin iş seyahati konusunda nasıl uygulanacağı. Evet, mesela biraz önce yıllık toplantılardan bahsettik. Hani bu İlla ki tamamen fiziksel ortamda yapılsın ya da tamamen online yapılsın değil de belki hani gelebilen, daha kolay gelebilen hani gelsin, hani gelmeyi tercih etmeyenler de uzaktan bağlansın gibi. Yani alternatifler işte hibrit çözümler üzerinden ortaya çıkacak. Bunu değerlendirmek lazım. Ve şunu da unutmamak lazım diye düşünüyorum. Teknoloji çok hızlı gelişiyor. Şimdi 5G çağına giriyoruz. Bu 5G ile birlikte yapay zeka, nesnelerin interneti, bütün bunlar çok daha hayatımızda olacak ve iş dünyasını, iş yapış şekillerimizi de etkileyecek. Şimdi yavaş yavaş örneklerini görmeye başladık aslında. Yani bir fuara katılıyorsunuz. İşte fuarın öncesinde konuşmalar, seminerler de oluyor. Burada mesela online olarak yapılıyor bu. Belki de tamamen online. Yani hiç fiziksel tarafı da yok. Ama teknolojinin imkanlarıyla birlikte online olarak öyle bir şekilde yapılıyor ki yani aslında oradaymışsınız gibi. Yani işte konuşmaları dinleyebiliyorsunuz, oradan hani soru sorabiliyorsunuz, bunun cevabını alabiliyorsunuz. Veyahut bir çevrim içi olarak sanal bir stand kurabiliyorsunuz. İnsanlar orayı ziyaret edebiliyor. İşte 3 boyutlu modellemeler vesaire ürünlerinizi çok daha iyi bir şekilde tanıtmanızı sağlıyor ve bunu evden bile yapabiliyorsunuz. Orada mesela birebir şirketler arasında görüşme için özel odalar kuruluyor. O odalara girebiliyorsunuz. Önceden isteklerinizi bildiriyorsunuz. Ona göre hani sizi eşleştiriyorlar ve tamamen sizinle ilgili firmalarla orada hatta görüntülü olarak da konuşabiliyorsunuz. Yani dolayısıyla konu da sadece hayır online yapalım ya da yok tamamen fiziksel yapalım değil. Aslında burada online olarak yapıldığı zaman da teknolojinin imkanlarıyla bunu çok daha verimli şekilde neredeyse fizikselmiş gibi yapmak da mümkün. Tabii birçok alanda fizikselin yerini alamaz ama oldukça yaklaşıyor. Bunu söylemişken de tabii ki hemen kapımızın dibinde yepyeni bir kavram var: Metaverse. Metaverse de tabii ki yalnızca eğlence ve oyundan ibaret değil. Sanal gerçekliğin bu devasa hani sonsuz dünyası tabii şirketlere de birçok yeni çözüm de sunacak. İş yapma anlamında da yeni çözüm sunacak. Metaverse'ün getirdiği sanal gerçeklik, o sanal gerçekliğin gerçek dünyaya, fiziksel dünyayla birleşmesi, işte bu alanda iş seyahatinde de hani bizim neyi yapıp neyi yapmayacağımızı, ne için fiziksel olarak uçağa binip hareket edip, ne için hayır yapmayıp işte o Metaverse içerisinde yapacağımız ilerleyen dönemlerde bunlar bizler için çok daha netleşecek. Bu imkanlar çok daha fazla karşımızda açılıyor olacak.
Ve son olarak aslında çok önemli bir konudan da bahsetmemiz lazım. İş seyahatleri ve sürdürülebilirlik konusu. Çevre dostu, sürdürülebilir iş seyahati nasıl olabilir? Çünkü iş seyahati hani yapmak veya yapmamak dediğimiz zaman bir pandemi tabii ki var. Hani en belirleyici zaten oydu. Ama onun ötesinde maliyetler ve tabii ikinci olarak da sürdürülebilirlik birçok firma için ön plana çıkıyor. Burada mesela Davos'ta gerçekleştirilen Dünya Ekonomik Forumu'nda geçen yıl 2050 yılına kadar hani artık iş süreçlerinin karbondan arındırılması, karbon nötr hale getirilmesi için yaklaşık 400'den fazla şirket, büyük şirket bir taahhüt imzalamıştı. Ve artık sürdürülebilirlik önemli bir noktaya şirketler için bir öncelik haline de geldi. Ve sadece büyük şirketler için değil. Aslında tabii daha küçük ölçekli firmalar da hani kendi çapları içerisinde bu alanda birçok hani faaliyet gösteriyor, önlem alıyor. Tabii ki sürdürülebilirliğe yapılan bu yatırımlar, bu sürdürülebilirliğe karşı olan bu ilgi de her şeyden önce aslında firmalar için seyahat konusunda yeniden düşünme hususunu da getiriyor. Örneğin hani yine yapılan anketlere, çalışmalara, bu bahsettiğimiz raporlara baktığımızda katılımcıların yaklaşık yarısının önümüzdeki dönemde iş seyahatini azaltacakları ve bunun en temel sebebinin de çevresel etkiyi minimize etmek, asgariye indirmek olduğunu söylüyorlar. Ve bununla birlikte işte evrak işlerini azaltmak, hani kağıttan dijitale geçmek veya tedarik zincirlerini daha yeşil, daha sürdürülebilir bir hale getirmek, daha temiz enerji kullanmak gibi konular da var. Ve yine firmalara sorulmuş, hani ne yapacaksınız peki bu hani sürdürülebilirlik alanında iş seyahatleri noktasında ne yapacaksınız diye sorulduğunda örneğin en fazla olumlu verilen cevap hani şirket içi %76'sı şunu demiş: şirket içi şeylerimizi, toplantılarımızı artık hareket ederek, seyahat ederek değil, çevrim içi olarak yapacağız denmiş. Bununla birlikte toplantıların içeriklerini de optimize ederek hani seyahat hani zorunluluğunu azaltacağız denmiş. Seyahatlerin sıklığını azaltacağız denmiş. Seyahat yapmaya devam edeceğiz ancak hani uzak mesafe, uzun mesafe seyahatleri azaltacağız denmiş. Seyahat acentalarımızla ortak çalışıp ortak çözümler getireceğiz diyenler var. Ve hatta seyahat acentalarımızla veya işte uçak firmalarımızla, uçuşlarımızda çevre anlamında, sürdürülebilirlik anlamında daha hassas olan firmalarla çalışacağız. Bu konuda yatırım yapan firmalarla çalışacağız denmiş. Ve tabii daha sürdürülebilir enerji tüketiminden de bahsedilmiş. Bunlar da şirketlerin hani yavaş yavaş giderek daha fazla devreye alacağı konular. Evet, de farklı bir dünyada yaşıyoruz. Artık ne olursa olsun Covid tamamen bitse bile artık hani pandemi öncesi iş seyahati anlayışı aynı kalmayacak. Mutlaka değişecek. Nasıl şekilleneceğini şu anda görüyoruz. Yani hem pandeminin etkileri hem de ekonomik etkiler, enflasyonist etkiler, bütün bunlarla birlikte nasıl olacağını şimdi görüyoruz. Teknolojiyi takip ediyoruz. Teknolojiyi nasıl kullanacağımızı da şu anda değerlendiriyoruz. Bunlar bir noktada artık hani yeni alışkanlıklar haline gelecek ve o zaman yeni bir iş seyahati anlayışımız olacak ve böyle olması da gerekiyor zaten. Evet, değerli CRI Türk takipçileri, bugün dünyanın işinde dünyanın işini seyahat ederek mi yoksa etmeyerek mi yapacağız? Bunu tartıştık. Gelecek hafta başka bir konuda yeniden buluşana değin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.